Merhaba gençler. Şimdi atışların üçüncüsündeyiz. Yukarı yönlü atış veya aşağıdan yukarı doğru atış diyebiliriz bunlara. Şimdi buraya başlamadan önce de bir hatırlatmada bulunayım. Kanalımızda kazanım kavrama testlerinin çözümleri de mevcuttur. Aynı zamanda 11. sınıf MEB kitabı, bu kitaptaki bölüm değerlendirme sorularının tamamının yine video çözümleri kanalımızda vardır. Oynatma listesinden bulabilirsiniz. Ana sayfada 11. sınıflar kısmında bunlara ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'da Fizik Arenası kanalda Fizik Arenası kanalını takip edebilirsiniz gençler. Şimdi burada yukarı yönlü atış nasıl oluyor bunu inceleyelim. Şimdi bizler bir cismi yukarı doğru attığımız zaman ne olur? Yukarı doğru attığımız zaman burada cisim şöyle attık ya, yukarı çıkıncaya kadar giderek yavaşlar yavaşlar yavaşlar. Maksimum yüksekliğe geldiği zaman cismin burada hızı sıfır olacaktır. Ondan sonra tekrar aşağı doğru inerken hızlanır. Hareket bu şekildedir ve atış hızıyla yere çarpma hızının büyüklüğü eşittir. Bakın büyüklük kelimesini özellikle kullandık. Atış hızıyla yer çarpar demiyoruz çünkü yönleri farklı olduğu için atılma hızıyla yere çarpma hızının büyüklüğü birbirine eşittir diyebiliriz. Buna dikkat edelim. Burada çıkış süresine t dersek, t kadar sürede çıkarsa t kadar sürede aşağı iner. Dolayısıyla çıkış süresiyle iniş süresi birbirine eşittir. Burada şuna dikkat edin. T sürede çıkıp T sürede aşağı iniyor ya. Uçuş süresi veya havada kalma süresi nedir derlerse bu durumda 2T demeyi unutmayın gençler. Burada son bir şey daha var. Cisim aynı yüksekten geçerken aynı hıza sahiptir. Yani ne demek istiyoruz? Tam şuradan geçerken mesela bakın. Şu hizadan geçerken yukarı doğru bir V üssü hızı varsa aynı şekilde aşağı doğru da büyüklüğü bunun V üssü kadar olması lazım. Bu bilgiyi de bazı sorularda kullanırız. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken kısım şu. Cismin ivmesi ne zaman sıfırdır falan diye sorabilirler. Burada cismin ivmesi hiçbir zaman sıfır değildir gençler, tamam mı? Yani hızı sıfır olsa bile, bir anlık hızı sıfır olsa bile burada cismin ivmesi hiçbir zaman sıfır olmuyor. Neden? Çünkü ivmeyi oluşturan şey kuvvettir gençler. Kuvvet de burada ağırlığa eşittir. Ağırlık hareketi boyunca hiçbir yerde, bakın şu hareket boyunca hiçbir yerde ağırlık sıfır oluyor mu? Hayır, sıfır olmuyor. Şuradan geçerken de yine aşağı doğru ağırlığı vardır. Maksimum yükseklikte yine ağırlığı vardır. Aşağı doğru inerken yine ağırlık vardır. Ağırlık hiçbir zaman sıfır olmadığı için yerçekim ivmesi de hiçbir zaman sıfır olmaz. Yani yine hareketi boyunca ne olacak şu hareketi boyunca? Her zaman için bir yerçekim ivmesi olacaktır. Maksimum yüksekte olsa bile hiçbir zaman ivme sıfır olmuyor. Bakın o yüzden de ivme zaman grafiğinde nasıl gösteriyoruz? Burada sıfır olduğu an var mı? Hayır. Her zaman aynı şekilde, hatta yönü de aynı bakın. Aşağı yönlü olduğu için burada hiçbir değişiklik yok. Grafiği bu şekilde çiziyoruz.
Hemen hız zaman grafiğine de bakalım. Yukarı doğru çıkarken ne yapıyor cisim? Yavaşlıyor. Maksimum yüksekliğe geldiği zaman burada artık hızı sıfır oluyor. Ondan sonra tekrardan hızlanıyor. Çıkma süresine t dersek iniş süresi t olduğu için burada çıkış ve inişin iki katı bize havada kalma süresini vermesi lazım dedik. Konum zaman grafiği nasıl olacak? Cisim burada yavaşladığı için grafik şu şekilde bir düzleşmeye doğru gitmesi lazım. Bu şekilde olması lazım. Sonra aşağı doğru inerken de hızlandığı için grafiğin bu şekilde parabolik olması lazım. Bu şekilde grafikleri yorumlayabiliriz. Şimdi burada formüller var. Aslında bunlar bizim normal hız formüllerimiz. Ama bu formüllere genel olarak gerek kalmayacak ama yine de hatırlatalım. Eğer size işte ne kadar yüksektedir falan T anında diye sorarsa bu şekilde yapıyorsunuz. Burada G yerine 10 alıyorsunuz ve formülde şurayı eksi almayı unutmayın. Çünkü buradaki cisimler ne yapacak? Yavaşlayacak. Burayı her zaman eksi alıyorsunuz. G değerini her zaman 10 alıyorsunuz. Bu şekilde sorular çözersiniz ama dediğim gibi gerek kalmadan ben şimdi soruları size çözeceğim. Hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Bir top hava sürtünmelerinin önemsenmediği ortamda yerden V0 eşittir 40 metre bölü saniye hızla düşey yukarı yönüne atılıyor. Buna göre havada kalma süresi kaç saniyedir? Şimdi ne yapıyor sorularda? Hep şu bilgiyi kullanacağız gençler. Cismin ivmesi neye eşitti? Yer çekim ivmesine. Bu da 10 metre bölü saniye kare miydi? Evet. Ne anlama geliyor? Burada cisim hep hızı 10-10 artacak veya 10-10 azalacaktır. Hareketin tamamında gençler bakın bu serbest düşme ve iki boyutlu hareket düşeyde her zaman ivmesini 10 alıyorsunuz. Bu işimize çok yarayacak. Şimdi siz bir cismi 40'ta attınız ya. Atış hızımız 40. Ne oluyor burada? Her bir saniye hızı 10'un azalıyorsa o zaman maksimum yüksekliğe çıkış süresi ne kadardır dersiniz. Burasını 4 saniye şeklinde bulursunuz. Çünkü her bir saniye 10 azalacaksa 40'ı kaç saniyede azaltırsınız? Sıfırlarsınız hatta burada şu esnada hızı 0 olur. Kaç saniye geçer? 4 saniye geçer. Hocam bize bu şekilde mantıken değil formülle göster diyorsanız onu da göstereyim. Burada çıkış süresini yazıyorum sadece. Formülümüz V son eşittir V0 eksi A çarpı T. Son hızı ne bunun? Bakın maksimum yüksekliğe geldiği zaman hızı 0 oldu. Atış hızı ne? 40 eksi ivme ne kadar? 10 çarpı T. T'nin değeri buradan 4 çıkar. Bakın bu 4 ne biliyor musunuz? Bu 4 ne? Çıkış süresi 4. İniş de var 4. O zaman burada havada kalma süresi veya diğer ismine uçuş süresi. Burada uçuş süresini 8 saniye şeklinde bulabiliriz. Tamam mı? Cevabımız burası. Uçuş süresini 8 saniye. Yani 2 ile çarpmayı unutmayın. Sınavda muhtemelen bu hataları yapacaksınız. 2 ile çarpmayı unutmayın. Şimdi maksimum yüksekliğini soruyor bize. Bakın gençler bu olayın iniş kısmı ne aslında? İlk hızsız serbest düşme değil mi? Değil mi? Burada ne yapıyor cisim? Serbest düşme hareketi yapıyor. Burada serbest düşmenin formülü neydi? H eşittir 5T karedir.
4 saniye boyunca bu cisim ne yapacak? Burada serbest düşme hareketi yapmış olacak. İlk hızı serbest düşme. Burada yerine koyarsak 5 çarpı 4'ün karesi 5 çarpı 16'dan burasını 80 metre şeklinde şu H'ı, H max'ı 80 metre şeklinde bulabiliriz. Yani özellikle bu yukarı doğru atışın iniş kısmında iniş kısmının ilk hızı serbest düşme olduğunu unutmayın gençler. Burada cismin hızı 0 oluyor. İlk hızı serbest düşme diyebiliriz buraya. Şimdi ise başka bir sorumuza bakalım. Bir top hava sürtünmelerinin önemsenmediği ortamda yerden 30 metre bölü saniye hızla düşey yukarı atılıyor. Yer çekimi ivmesi 10 olduğuna göre A, L noktasından geçerken sürati kaç metre bölü saniye olur? Ne söyledik? Aynı hizadan geçerken hızlar eşit değil mi? Evet. K noktasında burada yukarı yönlü olmuşsa burada L noktasında da bu cismin aşağı doğru hızının 10 olduğunu söyleyebiliriz. Yani sürati nedir? 10 metre bölü saniyedir. Aynı hizada hızlar eşittir. Yere çarpma sürati kaç metre bölü saniye olur? Şimdi burada başka bilgi neydi? Bir cismi 10'la atıyorsak, pardon 30'la atıyorsak burada yere çarpma hızının da büyüklüğü yine 30 metre bölü saniye olması lazım. Yönünü de yazalım bu şekilde. Gerçi sürat dediği için burada yön belirtmeye gerek yok. 30'dur cevap. Yani ikisine de yön belirtmeye gerek yok. Neden? Sürat skaler büyüklük. C şıkkında yerden en fazla kaç metre yükselir diye soruyor. Bakın şimdi bu olayın iniş kısmı neydi? Serbest düşmeydi. Burada serbest bıraktığınız cisim neye ulaşıyor? 30 metre bölü saniyeye ulaşıyor. Burada dolayısıyla 3 saniye mi geçti? Neden? Çünkü cismin ivmesi 10 sa bu cisim ne yaptı? Burada 3 saniye boyunca hızlanmış demektir. Neden? 0 iken 30'a çıktı. 30 arttı. 3 saniye geçmiştir. O zaman burada bu serbest düşmenin de formülünü yazalım. H eşittir 5 kare değil miydi? Evet. 5 çarpı 3'ün karesi buradan 45 metre şeklinde bu H yüksekliğini bulabiliriz. H'ın değeri 45 metredir. Başka bir soru. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda bir cisim yerden 70 metre bölü saniye büyüklüğünde hızla düşey doğrultuda yukarı doğru atılmıştır. Buna göre A cisim kaç saniye sonra yere düşer? Gençler A şıkkını yapıyorum. Siz cismi buradan 70 metre bölü saniye hızla attınız. Maksimum yüksekliğe geliş süresini bulalım. İvmemiz kaçtı bizim? 10 muydu gençler? Evet, ivmemiz hep 10. Ne yapıyor? Hızı 10, 10 azalıyor. Dolayısıyla maksimum yüksekliğe çıkış süresi ne kadardır? 7 saniyedir dersiniz. Ve 7 saniyede aşağı ineceğine göre toplam uçuş süresi veya havada kalma süresi 14 saniyedir. Hocam bu 7'yi bana formülle bulun. Bulayım. V son eşittir V0 eksi A çarpı T formülü yerine koyuyorum. Son hızı burada şöyle yapıyorum gençler. Sadece çıkış süresine bakıyorum. Tamam, bunu bulmaya çalışacağım. Maksimum yüksekliğe geldiği zaman hızı 0 oldu. Atış hızı ne? 70. Eksi ivmesi 10 çarpı T. Buradan T'nin değerini 7 saniye şeklinde bulursunuz. Bu nedir gençler? T Çıkıştır. Ben T çıkışı buldum. Peki T uçuş nedir? Bunun iki katı değil miydi? Evet. O zaman 2 çarpı 7'den 14 saniye şeklinde uçuş süresini bulabiliriz. A şıkkını yaptık. Şimdi B şıkkında cisim kaç metre bölü saniye büyüklüğünde hızla yere çarpar? Bu çok kolay. Bir cismi attığınız zaman burada hareket ediyor. Sonra yere çarpıyor ya. Atış hızıyla yere çarpma hızının büyüklüğü birbirine eşittir. Neden? Hava direnci yok. Sürtünme olmadığı için aynı hızla yere çarpar dersiniz. Burayı da dolayısıyla 70 metre bölü saniye bulabiliriz. Yönü de yazmak istersek burada aşağı yönünü gösterebiliriz. C. C şıkkında cismin atıldıktan 10 saniye sonraki hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniye olur? Şimdi burada cismi 70 ile attık. 10 saniye mi diyor? Evet. Şimdi biz çıkış süresini 7 saniye bulduk ya. 7 saniye geçti. Kaç saniye kaldı geriye? 3 saniye kaldı. O zaman 3 saniye sonraki hızının büyüklüğünü 30 metre bölü saniye şeklinde bulabiliriz. Burada C şıkkını bulduk. Hızı 30. Şimdi bu soruyu siz videoyu durdurun. Bir kendini çözmeye çalışın. Ondan sonra beraber bir kontrol edelim. Evet, yaptınız herhalde. Cismin atış hızının 30 metre bölü saniye olduğu söylenmiş. Burada ivmesinin yine 10 olduğunu söylüyor. Ne yapacak burada cisim? Hızı 10 10 azalacak. Dolayısıyla çıkış süresinin 3 saniye olduğunu söyleriz. Formülle de gösterimi V son eşittir V0 eksi A çarpı T. Son hızı, bakın sadece maksimum yüksekliğe çıkış süresini buluyorum. Son hızı 0. İlk hızı ne? 30 eksi 10 çarpı T'den. T'nin de değeri buradan 3 saniye şeklinde gelir. A şıkkını yaptık. Şimdi gelelim B şıkkına. B şıkkına bize çıkabileceği maksimum yüksekliği soruyor. Burada şimdi bunu da nasıl yapıyoruz? Cismi attığımız zaman çıkıyor. Maksimum yüksekliğe geldiği zaman hızı 0 oldu. Tekrardan aşağı iniyor değil mi bu şekilde? İniş kısmı aslında ne gençler? İlk hızsız serbest düşme değil mi? Evet. Dolayısıyla h eşittir 5T kareydi bunun da formülü. Burada yerine koyarsak burada biz çıkış süresini 3 saniye bulduk. İniş süresi de 3 saniye değil midir? Evet. Yani cisim ne yapacak? 3 saniye boyunca düşecek. O zaman burası 5 çarpı 9'dan 45 metre şeklinde bulunabilir B şıkkı da. Şimdi gelelim C şıkkına. C şıkkında bize atıldıktan 5 saniye sonra hızı nedir diye soruyor. Biz 30'la attık cismi. Kaç saniye boyunca çıktı? 3 saniye. 5 saniye olması için kaç saniye gerekiyor? 2 saniye. O zaman 2 saniyede ne yapacak? 2 saniye boyunca hızlanacak. 2 saniye sonra hızının büyüklüğünün 20 metre bölü saniye olması gerekir. Bunu da bu şekilde yapmış olduk. Bazen de karşımıza bu şekilde grafikler gelebilir. Bakalım bu sorular nasıl çözülüyor? Hava sürtünmelerin önemsenmediği ortamda yerden V0 hızıyla atılan cismin hız zaman grafiği şekilde gibidir. Cismin 3 saniye sonraki hızı V1, Kaç metre bölü saniye olur? Şimdi burada bakın ne görüyorsunuz? Siz bir cismi V0 hızıyla attınız değil mi? Bakın 5 saniye sonra hızı 0 mı oldu? Evet. Yani bu cisim demek ki 5 saniye boyunca yükselecek. Ve 5 saniye sonra bu cismin hızı 0 olmuş. Demek ki atış hızı kaç olması lazım? Evet. Değil mi? Kaç olması lazım? 50 olması gerekir. Neden? İvme 10 ya. Her bir saniye hızı 10 azalacak. 5 saniyede 50 azaldı. 50 azalmış hali sıfırsa demek ki başlangıçtaki atış hızının büyüklüğünün 50 olması gerekir. Bunu bulduk. Şimdi cismin 3 saniye sonra hızı nedir? Şimdi yukarı doğru çıkan cisimler ne yapacak? 3 saniye boyunca yavaşlayacak mı? Evet. Burada 3 saniye boyunca yavaşladığına göre 30 azalacak. Hızının 20 olduğunu söyleyebilirsiniz. Ya da formülle V son eşittir V0 eksi A çarpı T. Son hızını bilmiyoruz. İlk hızı ne? 50. İvme 10. 3 saniye boyunca yavaşladığını biliyoruz. Buradan hızının 30 metre bölü, pardon 20 metre bölü saniye olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ise 8 saniye sonra hızını soruyor. Biz cismi attık. Attık 50 ile. Kaç saniye boyunca yükseldi? 5 saniye. 8 saniye sürmesi için olması için kaç saniye geçmesi lazım? 3 saniye. İvme de 10 olduğuna göre 10 10 artarsa 3 saniye sonra hızını 30 bulabiliriz. Bunu formülle de bulmak isteyenler varsa V son eşittir V0 eksi A çarpı T formülünde son hızını bilmiyoruz. İlk hızı ne? 50 eksi 10 çarpı 8'den buradaki değeri eksi 30 buluruz. Ne demek oluyor? Sen başlangıçta burayı artı kabul ettin ya, burada bakın hiçbir şey yazmıyorsak artı var demektir. Sen yukarı yönü artı kabul ettiysen cevap ne olur o zaman? Eksi 30. Yani demek ki artı kabul ettiğin yönün zıttında, yani aşağı doğru olması lazım ve bunun da hızının 30 metre bölü saniye olduğunu bulabiliriz. Hava sürtünmelerinin önemsenmediği ortamda bulunan şekildeki KL cisimlerden K cismi yerden V0 hızıyla düşey yukarı yönüne atılırken L cismi serbest bırakılıyor. KL cisimlerin havada kalma süreleri sırasıyla TK, TL olduğuna göre bunların oranları nedir? Burada L cismini ilk hızı serbest bıraktığını görüyorsunuz. Burada hızı 0. Şimdi burada gençler bakın bu serbest bırakılan cisim T sürede aşağı iner mi? Evet. Şimdi biz yukarı doğru attığımız cisimler ne yapıyordu? Yukarı doğru çıkarken hızı giderek azalıyordu. Maksimum yüksekliğe geldiği zaman hızı 0 oluyordu. Sonra tekrar hızlanmıyor mu? Evet. Dolayısıyla aslında şu olay bakın. İniş kısmı ile bu olay ikisi birbirine aynısı değil mi? Evet. Serbest bırakılan cisim T sürede aşağı inerse bu cisim de yine T sürede aşağı iner. Dolayısıyla T sürede yukarı çıkar. K'nın havada kalma süresi toplam 2T'dir. L'nin havada kalma süresi ise 1T'dir deriz. Başka bir soru. Sözel sorularda çözelim bu şekilde. Hava sürtünmelerinin önemsenmediği ortamda yerden V0 hızıyla düşey yukarı yönlü atılan cismin 4. ve 6. saniyedeki hız büyüklükleri aynı oluyor. Buna göre cismin maksimum yüksekliği kaç metre olur?
Şimdi cismi attınız. Şöyle gitti. Şöyle geldi. Diyor ki 4. saniyedeki hızının büyüklüğü ile 6. saniyedeki, şurası 4. saniye, şurası 6. saniye. Hızların büyüklüğü eşit mi? Evet. Dolayısıyla demek ki burada ne oldu? Burada 1 saniye daha çıktığını görüyorsunuz. Burada da 1 saniye indi. Neden? 4 ile 6 arasında 2 saniye geçmesi lazım. 1 saniye çıkacak, 1 saniye de aşağı inecek. O zaman bu cisim toplamda kaç saniye boyunca yükseldi? 5 saniye. O zaman burada atış hızının büyüklüğünün 50 olduğunu söyleyebiliriz veya yere çarpma hızının büyüklüğü 50'dir diyebiliriz. Ve 5 saniye boyunca ilk hızsız serbest düşme mi yaptı? Evet. Burada o zaman ilk hızsız serbest düşmenin formülü h eşittir 5t kareydi. Burada bizler şöyle yazalım. T gördüğümüz yere 5 yazarsak buradan 125 metre yüksekliğe ulaşabiliriz. Şimdi burada bu soruyu özellikle bu sayıyı koydum. Şimdi karşımıza her zaman 20, 30, 40, 50 gelmeyebilir. Bunlar gözünüzü korkutmasın. 45, 55, 35 gibi sayılar gelirse bunlar nasıl yapılacak? Bunları göstereyim. Şimdi siz cismi 45 metre saniye hızla yukarı doğru attınız. Bakın 45 ile attınız. 3 saniye boyunca ne yapacak bu cisim? Yavaşlayacak. Hangi ivmeyle? 10 metre bölü saniye karelik ivmeyle. Yani her bir saniyede hızı 10 azalacak. 3 saniyede kaç azalır o zaman? 30 azalır. 45 diye 30 azalmış hali ne olur? 15 olur. Bu şekilde mantıken ivmenin tanımından bulabilirsiniz. Ya da V son eşittir V0 eksi A çarpı T. Son hızını bilmiyoruz. İlk hızı 45 eksi ivme yerine her zaman 10 yazıyoruz. T yerine de 3 yazınca buradan yine 15 metre bölü saniyeye ulaşabiliriz. B şıkkına bakalım. 3 saniye sonraki yerden yüksekliği. Bakın burayı iyi dinleyin. Burayı ilk defa size anlatacağım şimdi sizlere. Biz burada mesela bakın bir önceki konuda ne yaptık? Bir önceki konuda şöyle anlatayım. Mesela bir cismi V0 hızıyla attığımız zaman burada birinci saniyede V0 artı 5 metre aldı. İkinci saniyede V0 artı 15 metre aldı. Üçüncü saniyede V0 artı 25 metre aldı. Mesela 20 ile atılan cisim birinci saniyede 25, ikinci saniyede artık 10-10 ekliyorsunuz 35. Üçüncü saniyede 45 metre yol almadı mı? Evet. Aynısını yapıyorsunuz gençler. Sadece eksilisi oluyor. Yani 45 ile atılan bir cisim birinci saniyede bakın hızlanırken hızının 5 fazlasıydı. Şimdi ise hızının 5 eksi. Yani 40 metre yol alır. Ondan sonra artık 10 10 azaltıyorsunuz. 30 metre yol alır. Üçüncü saniyede 20 metre yol alır. Diğer olayın tam tersi. Bu arada bu konuyu da video anlatımını yaptık. Orada izleyebilirsiniz. Bu olayın tam tersini yapıyorsunuz. Burada o zaman toplam ne kadar yükselmiş oldu? 40, 30, 20. Kaç yaptı burası? 70, 20 daha burasının 90 metre olduğunu bulabiliriz. Bu bizim için birinci yoldu gençler.
Şimdi başka nasıl çözülür bu soru? Şöyle yapabilirsiniz. X eşittir V ortalama çarpı T. Ortalamamız nedir? Siz 45 ile attınız. 3 saniyede ne yapacak? 3 saniye sonra hızın 15 olduğunu bulduk mu? Evet. O zaman ortalaması ne olur? 45 ile 15'in ortalaması. Bilmiyorsanız toplayıp 2'ye bölün. Topladık 60, 2'ye böldük 30 mu yaptı? Evet. Kaç saniye geçti? 3 saniye. Dolayısıyla burada 90 metre şeklinde bu yüksekliği, şu mesafeyi 90 metre bu şekilde bulabilirsiniz. Bu da ikinci yol. Üçüncü yoldan da yapalım. Üçüncü yolda şu. Bir hız zaman grafiği çizebilirsiniz. Ne yapacak cisim? Hızı 45'ten 15'e inecek. Kaç saniyede? 3 saniyede. Burada şu altta kalan alan bize neyi verir? Burası bu H yüksekliğinin çıktığı mesafeyi vermesi lazım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Dördüncü yöntemle de anlatıyorum. Dördüncü yöntem de şu. Dördüncü yolda formülle yapabilirsiniz. H eşittir V0 çarpı T eksi 1 bölü 2 AT kare formülünden yapabilirsiniz. Burada H'ı soruyor bize. İlk hız ne? 45. 3 saniye boyunca yavaşlayacak. 1 bölü 2 A ne kadar? 10 çarpı zaman ne kadar? 3'ün karesi. Buradan da yine H'ın değerini kaç bulmuştuk? 90 mı? 90 bulabilirsiniz. Ya da bakın daha da türetebilirsiniz burada. V sonun karesi eşittir V0'ın karesi eksi 2AX formülünden de yine sonuca ulaşabilirsiniz. Hangisini isterseniz, hangisi kolayınıza geliyorsa burada tabii ki en kolay baktığımız zaman şu ikinci yol olmuş oluyor. Dileyen varsa bunu da kullanabilir. Yine bir grafik sorusu ama bir farkla. Şimdi bu soruya bakalım. Düşey yukarı doğru atılan bir topun hız zaman grafiği şekilde gibidir. Top 30 metre bölü saniye süratle yere çarptığına göre top yerden en fazla kaç metre yükselir? Şimdi bakın ne görüyorsunuz? Burada 20 ile atılan bir cismin T1 sürede burada hızının sıfır olduğunu görüyorsunuz. Bakın 20 ile attık. Burada T1 sürede hız sıfır olur. Hemen bulabilirsiniz. İvme 10 olduğuna göre ne kadar sürede yavaşlar bu cisim? 2 saniye boyunca yükselir. Şimdi dikkat edin. T2 anında hızı 30 mu oldu? Evet. Ne anlama geliyor bu? Bakın 20 ile attınız ama cismin hızı 30'a ulaştı. Bu nasıl mümkün olur? Şöyle mümkün olur gençler. Sizler burada cismi attınız, yavaşladı. Atıldığı yerden daha aşağıya geldiği anlamına gelmektedir. Normalde bir cisim ne yapar? Eğer aynı yere düşüyorsa aynı hızda büyüklüğünde yere çarpardı. 20, eğer şurası 20 olmuş olsaydı şunu derdiniz, cisim atıldı, aynı hizaya düştü derdiniz. Ama burada oraya 20 vermemişler. Kaç verdiler? 30. Demek ki atıldığı yerden daha aşağıya indi. Şimdi bize ne soruyor? Top 30 metre bölü saniye süratle yere çarptığına göre top yerden en fazla kaç metre yükselir? Yani bize şu yüksekliği soruyor. Bakın maksimum yüksekliği hızı 0 oldu mu? Evet. Ne yaptı bu cisim? Hızı 0 iken 30'a mı ulaştı? Kaç saniye geçti bu esnada? İnerken 3 saniye geçti. İlk hızsız serbest düşme formülü h eşittir 5'te kare. Burada t gördüğüm yere 3 yazıyorum.
Buradan da H'ın değerini 45 metre şeklinde bulurum. Şimdi buna benzer bir soru ben yazayım. Eğer bir cismi diyelim ki belli bir yüksekten 30 metre bölü saniye hızla attınız ve bu cismin şöyle geldi. Yere çarpma hızının 50 olduğu söyleniyor ve size diyor ki burada h kaçtır? Bu sorular nasıl çözülür? Şöyle yaparsınız. En kolay yöntem şudur. 30'la atılan cisim aynı hizaya geliyor ya. Tam şuradan geçerken yine hızı 30 değil midir? Evet. Burada birinci yol. Mesela nasıl yaparsın birinci yolda? Şöyle yapabilirsiniz. Bir cismi 30'la attığınız takdirde birinci saniyede kaç metre yol alır? Hızının 5 fazlası yani 35 metre yol alır. Ve bu esnada bakın 30'dan 50'ye ulaştı ya, 2 saniye geçti değil mi? İkinci saniyede bulmamız lazım. İkinci saniyede bu ilk hızına 10 daha ilk aldığı yola 10 metre daha eklersiniz. Yani 45 metre yol alır. Burasının toplam 80 metre olduğunu söyleyebilirsiniz. Birinci yol bu. İkinci yoldan nasıl yaparsınız? X eşittir V ortalama çarpı T'den yapabilirsiniz. 30 iken 50'ye mi ulaştı? Evet. Bu esnada ne kadar yol aldı? Ortalaması nedir burada? 30 50'nin ortası tam 40 yapar. 2 saniye boyunca hızlandığını biliyorsunuz. Buradaki değer kaç yapar o zaman? 80 metre şeklinde bulabilirsiniz. Üçüncü yoldan da yapayım. Üçüncü yolda şu. Şimdi hareketin tamamına bakarak yapıyoruz. Bir cismi 30'la attık ya. 3 saniye boyunca yükseldi. 3 saniyede bakın şuradan itibaren kaç metre yükselir? 45 metre yükselir. Neden? Çünkü şöyle düşünün siz. 30'la attığınız bir cisim 3 saniye boyunca yükselip 3 saniye boyunca aşağı inecek ya. Şurada yere çarpma hızı 30. 3 saniye boyunca serbest düşme hareketi yapmış olacak ilk hızsız. H eşittir 5'te kareden buradan 3 koyarsanız 45 metre şeklinde şu yüksekliği bulabiliriz. Şimdi başka ne var burada? Şunun tamamı 5 saniye sürdü ya. 5 saniye sonra hızı nedir? 50'dir. 5 saniyede kaç metre düşer? Yine H eşittir 5'te kareden buradan 5 çarpı 5'in karesinden H'ın değerinin 125 metre olduğunu bulabilirsiniz. Tamam, 125 metre ise o zaman şuraya ne kaldı? Buraya 80 metre kaldı diyebiliriz. Bu şekilde de 3. yol, en uzun bu yol 3. yol. Yani benim tavsiyem 1 veya 2'den birini yapmanız. Şimdi karşılık gelen cisimler varsa bunlar nasıl buluyor? Bunlara bakalım. Hava sürtünmelerin önemsenmediği ortamda aynı anda atılan KL cisimleri 2 saniye sonra havada karşılaşıyorlar. Buna göre H kaç metredir? Birincisi pratik yöntemden yapabilirsiniz burada birinci yolda. Şöyle yaparsınız. 40 ile atılan bir cisim. 40 ile atılan bir cisim. Birinci saniyede kaç metre yol alır? 45. İkinci saniyede ne kadar yol alır? Burada 10 da ekliyoruz. 55 metre yol alır. Burası ne yapar toplam? 100 metre yapar. Yani K'nın aldığı yol HK diyebiliriz buraya 100 metredir. Şimdi L'nin aldığı yola bakalım. L'nin aldığı yol nedir? Burada cismi ne yaptık? 60'la mı attık? Evet. 60'la atılan cisimler ne yapar gençler? Birinci saniyede bakın yukarıdaki olayın tam tersi. Birinci saniyede hızının 5 eksi yani 55 metre yol alır. İkinci saniyede bir 10 daha azaltırsınız 45 metre yol alır. Yani burası toplam ne yapar o zaman burada? 100 metrede L'nin aldığı yol yaparsa o zaman burada toplamını ne yaparsın? Toplam H yüksekliği 200 metredir diyebiliriz. Bu birinci yoldu. İkinci yol ise formülle yapabilirsiniz. Şöyle bir formül vardı. X eşittir V0 çarpı T artı eksi 1 bölü 2 AT kare. Hızlanıyorsa artı, yavaşlıyorsa eksi alıyorsun. Şimdi K'nın aldığı yol ile bakın bu H nedir? K'nın aldığı yol ile L'nin aldığı yol değil midir? Evet. O zaman biz yazalım bakın. K'nın aldığı yol. V0 çarpı T yani 40 çarpı T artı diyorum K hızlanacak. 1 bölü 2 10 çarpı A yerine 10 yazıyorum. 10 çarpı T kare mi? Evet. Şimdi L'nin aldığı yolu yazıyorum. 60 çarpı T eksi 1 bölü 2. Neden eksi? Çünkü L yavaşlıyor. 10 çarpı T kare mi? Evet. Dikkat edin bakın şunlar gitti mi? Burada H'ın değeri ne kaldı? 100T kalmış oldu. T'yi bize 2 saniye verdiğine göre buradan ne olur? 200 metre şeklinde formülden de bulabiliriz. Benim tavsiyem birinci yol. Dileyen varsa ikinci yoldan da bu şekilde yapabilir. Karşılaştıklarında hızları kaç metre bölü saniye olur? Bu çok kolay. 40 ile atılan bu cisim 2 saniye sonra ne yapar? 60'a ulaşır. Yani K'nın hızının 60 olduğunu söyleyebilirsiniz. L'yi de 60'la attık ya 2 saniye boyunca yavaşlayacak. O zaman L'nin 2 saniye sonraki hızının büyüklüğü ne olması lazım? 40 olması lazım. Birinin hızı 60'tır. Birinin hızı ise 40 şeklinde söyleyebiliriz. Evet, bir tane de biraz hani artık zor bir soru koyduk. Biraz farklı soru görmek isteyen öğrenciler için bunu çözüyorum. Bir sayaç balonu yukarı doğru sabit 10 metre bir saniye süratle hareket etmektedir. Balon yerden 75 metre yüksekteyken yolculardan birindeki su şişesi eline kayarak düşüyor. Sürtünmeler önemsiz. Yerçekim ivmesi 10 metre bölü saniye kare olduğuna göre su şişesi yere çarptığında balonun yerden yüksekliği kaç metre olur? Şimdi gençler bu hareket halindeki cisimlerden eğer bir cisim düşerse buna dikkat edin. Hareket halindeki sistemden araç olabilir, balon olabilir. Bir cisim ayrılıyorsa ayrılan cismin hızına aracın hızını eklersiniz. Mesela burada aslında elinden kayarak düşüyor değil mi? Serbest düşme yapıyor. İlk hızsız serbest düşme hareketi yapıyor burada. V0 eşittir 0. Ama buna ne yapıyorsunuz? Balon hızını ekliyorsunuz. 0'a 10 eklerseniz ne olur? 10 olur. Yani dolayısıyla aslında soru ne hale geldi? Belli bir yüksekten bir cismi 10 metre bölü saniye hızla atıyoruz. Bu anlama geldi gençler. Ne kadar yüksekten? 75 metre yüksekten.
Tekrar söylüyorum. Bu balonun şişenin hızına aracın hızını ekliyorsunuz. 0'a 10 eklerseniz 10 olur. Tamam mı? Bu şekilde yaptık. Soru aslında diğer şu tip yani çözümü sorulara dönmüş oldu. Burada 10 metre bölü saniye hızla atılan bir cisim ne yapar? 1 saniye boyunca yükselir ve bu esnada 5 metre yükselir gençler. Nasıl yapıyoruz? 10 ile atılan bir cisim hani 1 saniye boyunca yükselir, 1 saniye boyunca aşağı iner ya. 1 saniye boyunca düşüyorsa h eşittir 5t kareden burada 5 metre şeklinde buluruz. O zaman maksimum yükseklik ne oldu burasının? Maksimum yükseklik 80 metre oldu değil mi? 75 tabanla vardı. Maksimum yükseklikte cismin hızı 0 oldu. Dolayısıyla 80 metre boyunca ilk hızı serbest uçma hareketi yapmış olacak. Bunu da bulalım. H eşittir 5t kareden buradan 80 eşittir 5 çarpı t'nin karesi. T'nin karesi 14 pardon 16. T değerini 4 saniye bulursunuz. Yani bu cisim ne yapacak? 4 saniye boyunca düşecek. Bakın düşme süresi 4 saniye, çıkma süresi 1 saniye. O zaman burada balon ne yaptı? 5 saniye boyunca yükseldi. Bakın balon içinde buraya yazıyorum. X eşittir V çarpı T. Balon hep sorularda sabit süratle gider gençler. Balon ne yaptı? 10 ile yükseldi. Ne kadar süre? Bakın bu cismin yere düşme süresini toplam ben 5 saniye buldum. Dolayısıyla 5'i çarparsak x'in değeri buradan 50 yapar. Yani bu esnada balon ne yapıyor? 50 metre yükselecek. Bakın dikkat edin. Buradan sonra 50 metre yükselecek. Zaten 75 metrede vardı. 75 artı 50 buradan 125 metre yüksekte olur diyebiliriz. Biraz zor bu soru gençler. Umarım anlamışsınızdır. Dediğim gibi farklı soru görelim diyen öğrenciler için çözdüm. Yine de takılan bir şey varsa kafanıza yorumlara yazabilirsiniz. Evet, bu bilgilerle yavaş yavaş sınava girmiş olacaksınız. Hepinize iyi çalışmalar gençler. Başarılar dilerim.